Gebelik zehirlenmesi yani preklampsi nedir? Gebelik zehirlenmesi yüksek tansiyon ve genelde buna eşlik eden idrarda protein kaçağı ile giden bir gebelik hastalığıdır. Genelde 5. aydan sonra görülür. Annede tansiyon yüksekliği olur. Buna eşlik eden proteinüri veya proteinüri yoksa görmede bulanıklık, şiddetli baş ağrısı, böbrek ve karaciğer fonksiyonlarında yükselme, kan pıhtılarında azalma gibi bazı bulgular buna eşlik eder. Gebelik zehirlenmesinin asıl sebebi bebeğin plazentası oluşurken düşük dirençli damarların oluşamaması, bunun yerine yüksek dirençli damarlar oluşması ve bunun bütün vücuttaki damarları ve damarlara bağlı organları etkilemesi durumudur. Gebelik zehirlenmesini şanslıyız ki daha çok son 1-2 ayda görürüz ve genelde bebeği doğurttuktan sonra da geçer. Ama erken başlangıç da olabilir. Erken başlangıç preeklampsiler bebekte gelişme geriliğine de sebep olabileceği için ve genelde bebek doğduğunda çok küçük olacağı için yönetilmesi çok daha zor durumlardır. Preeklampside en korktuğumuz şeylerden biri annenin nöbet geçirmesi yani eklampsi krizidir. Bu beynin de bu durumdan şiddetli bir şekilde etkilendiğini gösterir. Bir anne eklampsi geçirirse burada tedavisi kesinlikle doğumdur. Bir anne eklampsi geçirmediyse ama preeklampsi geçiriyorsa ve bebek çok küçükse bazen yakın takip gerekebilir ama genel olarak preeklampsinin de tedavisi doğumdur. Preeklampsi gebelikten önce de tansiyonu olan, gebelikten önce şekeri olan, gebelikten önce damar hastalığı olan, romatolojik hastalığı, böbrek hastalığı olan gebelerde çok daha sık görülür. Özellikle bu gebeleri daha dikkatle takip etmek gerekir.